Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok fazla yemek yiyorsanız bunun önüne geçebilmek için öncelikle bu hazırladığımız kağıdı bir ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp çantamızda saklamamız gerekmektedir. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazın ve daha sonra bu kağıdı çantanızda saklayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şey tamamen düzelecektir. Ayrıntılı bilgi, bilgi almak isterseniz de ya da özel bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, bereketinizin, nasibinizin, kısmetinizin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismini yazınız. Ve daha sonra bu kağıdı cüzdanınızda ya da size yakın olabilecek bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde hayatınızdaki olumlulukları görmeye başlarsınız. Ayrıntılı profesyonel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.